10. Hiç yurt dışı uçtun mu? Bir kere uçtum. Nereye uçtun? Tirana. Çok mu heyecanlandın giderken? Giderken mi heyecanlı olanlardansın, dönerken mi? Bittiği için hüzün çöküyor. Valla ben gezmeyi çok severim ama en çok eve dönmeyi seviyorum galiba. Benim dönüş uçağı çok önemlidir benim için. Gidiş uçağını kaçırdığıma üzülmem ama dönüş uçağını kaçırmak istemem. <laughs> Allah'ın yaban illerinde kalmak istemem. Amerika'sı, Uzak Doğusu, Avrupa'nın pek çok şehri, pek çok şehre gitmişliğim var. İngiltere'si, şusu busu. Hı hı. Uçuştan 3 saat önce havaalanında olanlardanım ben. Hatta 4 saat önce. Neden? Hı. Operasyonu riske atmak istemem ben mesela. Biz bu kadar sürede müzeyi gezerdik demişti eşim bir yolculuğumuzda mesela. Hı hı. Ama havaalanına gitmek için trafiğe çıktığımızda ve havaalanına vardığımızda ve havaalanındaki sırayı gördüğümüzde Schiphol'de adamlar teker teker mesela suları makineye koyup suları şeyden geçirip ondan sonra suyunu su olduğu için sana geri veriyorlar ve sen içebiliyorsun. Ve diyorlar ki su çok pahalı, siz suya para veriyorsunuz. Hollanda gibi bir ülkede suya para verilmez. Sularınızı çöpe attıramayız diyorlar yani. Sizi zarar uğratamayız. Ama sizi bekleteceğiz o sular yüzünden yani. O elinde su getirenlerin sularını bak ne kadar sosyal adaletçiler, gördün mü? Sular çöpe gitmesin diye. Eurolar boşa gitmesin diye. Hı hı. Yani sıra beklemek istemiyorsan diyor ki suyunu çöpe at kardeş, bizi uğraştırma diyor. İnanılmaz bir su sırası vardı yani. Uçağa böyle ramak kala bindik hatta o su sırası yüzünden. Demek ki insanları yola sokmanın, hizaya getirmenin başka yolları da varmış. Ve bizim uçağımız var lütfen ancak yetişeceğiz falan diyenler de kusura bak.